Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Bathroom Attack diye bir tane oyun oynayacağız. Bu oyunu hemen anlatayım. Bu oyunda Skibidi tuvaletler var ve biz de onlarla savaşıyoruz. Evet, Skibidi tuvaletler herkes biliyordu. Bayağı ünlü bir şey. Böyle kameramanlar falan, şeyler falan. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi play deyip giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hepsi de burada. Şimdi hepiniz nane yediniz. Kafanıza pompa sokacağım. Aha. Aha. Bir tane başarı geldi. Aa, bunlar yeni herhalde. İyi. İyi. O daha güçlüsü geliyor. Dananina. Dananina. İh. Bakın çok güçlü. İh. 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 Hehe. Herkes Allah'ın rahmetine kavuştu. Watcha. <laughs> Öl. Öl. Hadi bakalım. Vaça. Vaça. Bakalım kaçıncı dalgaya kadar hayatta kalacağız. Ay, canım gidiyor. Arkadaşlar bu arada oyunda kimse yok çünkü ben server aldım. Çok güzel. Vaça. İyi. İyi. Çok kolay la bunlar. Dın dın. Bir dakika. Şunları ben bir alayım. Ne olur ne olmaz. Vaça. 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 Bir özellik gelsin hadi ya. Vaça. Vaça. O. Dansçılar geldi. Vaça. Vaça. Ölün artık. İh. Arkadaş bunlar da müzik dinleye dinleye geliyor. Nasıl bir şeysiniz siz? Dışı gibi top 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 yesiz. Kimse sizi sevmesin. Şaka lan şaka. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın, hangi taraftasınız siz? Tuvaletler mi, kameramanlar mı? Ben şahsen kameramanlardanım. Watcha. İh. Artık son bölüm ne zaman yayınlanacak?
E artık bir özellik gelsin ama yani. Sürekli altın altın olmaz yani. Oha! Büyük büyük büyü geldi. Bunu böyle silahla öldüreceğiz maalesef. Arkadaş başka kişi mi yok burada? Evet, aslında başka kimse yok. Neyse, ölecek gibi. Bu niye kendi kendine can gidiyor? Herhalde bazıları da ona vuruyor. Aferin lan size. Azıcık insaflılıkla var size. Aha. Üf, bayağı bir şey kazandık ha. Dananina. Ih. Ih. Evet, şu an çok güzel gidiyoruz. Üf. Daha, daha kötüsü geldi ya. E biz bunları nasıl başa çıkacağız? Bu bizi ezer. Vallahi ezer. Gelme. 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 Gelme please. Aa, ay ay. Eh, ölsene artık. Ih, öldü. Oo, çok güzel bir özellik geldi. Hadi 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 hadi. Oh yes. Bunun tadına bakın. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Oo, hatta uçabiliyoruz da. Bunun tadına bak. Ih, sen de bunun tadına bak. Ah, bu tadına bakmıyor. Bunun, bunun tadına bak. Bunun tadına bak. O güvenlik geldi, güvenlik. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Eh, geber. Geber. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Bunun tadına bak. Ih, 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 ih. Geberin. Ih. Eyvah, dönüşüm bitmek üzere. Bitiyor ve bitti. Ya. Ne güzel şey yapıyorduk. Aha, orada bir şey var. Arkadaşlar iki dakika bir durun. Dur, hatta ben şurada ödüllerimi de alayım. O. Open. Arkadaşlar sesim geliyor mu az önce? Bir şey oldu az önce. Neyse, ben videoda kontrol ederim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelin, gelin. Gelin, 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 gelin. İlk önce şunu ben bir öldüreyim. Kaç tane düşman kaldı ya? Öl artık. Ne ölümsüz şeymişsin sen de ya. Al lan bunu. Al lan bunu. He, öldü. Üf. Yes. Çok güzel bir şey oldu. Bunun tadına bakın. Size Pepe izleteceğim. Pepe. Pepe. Evet. Pepe'yi gördüler. Pepe. Pepe gücü. Pepe gücü. Eh, eh, eh. Pepe gücü. <laughs> Pepe gücü deyince yani Pepe izliyorlar. Şimdi dalga yedi. Lan bomba geliyor, bomba. Bunun tadına bakın. Oo, başka bir düşman. Hayır, patlama. Oh. Hadi koş koş koş, hızlı koş, şunları da al. Bir şey yap. Bu tuvaletten ne işe yarıyor ki? Gene hediye. O sonra kameraman girl. Kız kameraman yani. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Aa, anneniz size terbiye etmedi mi? Oğlum yapmayın diye. Bunlar da zaten ne insaflı kalır ki. İlk önce ben bir şunu indireyim. Bu tuvaletler de iyice kendini geliştiriyor ha. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Hayır, geliyorlar. Çok hızlı hem de. Bu bombalardan yeter artık. Eh. Eh.
Eh, bir tane bomba yendik. Lan oğlum bunlar bizimkisini esir almış. Lan dostum kendine gel. Ee, çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Hadi geber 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 geber. Ölmeyecek bu. Ha, öldü. Ya dostumuzu esir almışlar. Ama ne yazık ki onu öldürdük. Oh yes. Ee, şimdi kız oldum ya. Ee, benim istediğim yerlere bakabilirim artık. Yok, bakamam lan. Kız olmak da belki ne bileyim. Biraz utanç verici. Çünkü ben bir erkeğim. Bunun tadına bak. Ulan Godzilla olsaydı şimdiye kadar sizi durdurmuş olurdum. Bunun tadına bak. Vaça. Sen bir çekil. Bir dakika. Bir dakika durun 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 durun. İki dakika durun ya. Bir şey yapacağım size. Bakın vurmayın bana, tamam mı? Ben size kalp yapıyorum. Bakın ateşli kalp. Seks kalbi. Tövbe estağfurullah. <laughs> Gel lan buraya. Bunun tadına bak. Ben size kalp yapıyorum ya. Siz beni anlamıyorsunuz mu? Hem hem eh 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 eh. Lan pat, ateş etme sen de. E bitti mi? Eh, yeni, yeni dalga geldi. Ah, hediye. Oh yes, çok güzel bir şey geldi. Artık hepinizi indirebilirim. Watcha. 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 Oh şöyle. İyi. Her şey iyiye gidiyor. Lan bu ne? Bunlar ayaklanmış artık.
<laughs> Amel deftere kapandı. <laughs> Bunun tadına bak. Amel defterini kapatacağım hepinizin. Kız olmak çok güzelmiş. Hem çok güçlü, hem daha iyi, zeki ve güzel. Yalnız kafası birazcık garip. O bir kamera olsa bile onun da duyguları vardır. Bunu unutmayın dostlar. Heh bak gene geldi. Bunun tadına bak, ben de sana roket atacağım. Lan sen de bir dur. Gel hadi gel gel. Gel gel. Gel gel. Annenin sözünü dinlemezsen böyle olur. Şimdi çabuk yatağına. Ee, ataçık. Anam boss geldi. Boss geldi. Boss geldi. Ben bunu durduramam. Çok zor bu. Öl. Öl. Bir dakika, bir şey yapmam lazım ki ben bunu durdurabilirim. Oğlum bu rushlıyor lan. Bunu yenmek çok zor olacak bu büyük ihtimalle. Hadi. Hadi. Dın. Hadi bunu da. <laughs> Arkadaşlar ben bunu bir yenip geliyorum.
They sent you a letter to come back home to play, but to your dismay, this isn't your day, for the happy fun time has begun to fade. Watch as we reanimate our corpses you abandoned or dismantled or mishandled, but we won't be skipped and swayed. Trapped within these walls, you left our souls adrift.
Evet arkadaşlar yenemedik çünkü süreye yetmedi. Neyse bu bölümlük de bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve bir ve bir e, neyse e, kanalıma abone olun, like atın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dakika. Yani yok. Bay bay.